Hepinize merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda herkesin hesabı çalınıyor P K X D'de. Bugün önlem almayı göstereceğim. Hesabınızı nasıl kurtarabileceğinizi göstereceğim. Hazırsanız videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi hesabımızın çalındığını nasıl anlıyoruz? Buraya zaten bir hesabım var, tıklayıp kendi e-posta adresimizi giriyoruz ve şifremizi giriyoruz. Oynaya bastığımda ben böyle bir hata alıyorsam bilin ki hesabınız çalındı arkadaşlar. Şifreniz yanlışsa. Şimdi bunu nasıl kurtarabileceksiniz göstereyim. Şifremi unutma bir kere tıklayalım. Evet, siteye attı arkadaşlar. Bu P K X D'nin kendi resmi sitesidir. Buraya e-posta ve kullanıcı adınızı yazın. Kullanıcı adımdan kastım oyundaki adınız arkadaşlar. Hemen ben e-posta hesabımı yazıyorum. Sonra burada göndermek seçeneği var. Buraya bir kere tıklıyorum. Evet, başarılı. Şimdi burada hesabınızı hangi e-posta ile açtıysanız oraya gidiyoruz. Bakın gelmiş arkadaşlar. Buraya bir kere basıyoruz. Şifreyi sıfırla seçeneği geldi. Buraya bir kere basıyorum. P K X D'nin kendi resmi sayfasıdır bu arada. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Korkmayın. Yeni şifreyi yazacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hesabımızın çalınma nedenlerinden biri şifremizin kolaylığı. Şifremiz kolaysa herkes hesabımızı kolay bir şekilde çalabilir. E-postayı alır bir yerden, şifreyi de mesela diyelim ki benim adım Ares ise Ares bir iki üç dört beş koymak yerine lütfen şifrenizi zor şifreler koymayı unutmayın. Şimdi ben buradan gelip şifremi yazıyorum. Kaydetmeke bir kere basıyorum. Yeni şifrem başarıyla oluşturuldu arkadaşlar. Buraya geldim. E-postam zaten girili. Buraya da gelip şifremi yazıyorum. Oyna seçeneğine bir kere bastığımda hesabım kurtulmuş olacak. Hesabımızı bu şekilde kurtarabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna gelelim. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay arkadaşlar.